Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİST Ulusal otuz Endeksini tanıyacağız. BİST Ulusal otuz Endeksi, Borsa İstanbul'da ulusal pazarda işlem gören şirketlerle kurumsal ürünler pazarında işlem gören gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve girişim sermayesi yatırım ortaklıkları arasından seçilen otuz şirkete ait paylardan oluşur. Sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda Borsa Sözlük'teydik. Bir sonraki terimi tanımak üzere Hisse Haberleri takipte kalın.